Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. G T A beş online oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cum hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi çok tatlı bir olaya gireceğiz Sarp. Biz bunu Mete ile oynuyorduk. Bu sefer seni çok fena kunduma getireceğim Sarp.
Emin misin abi?
Kesinlikle kardeşim.
Yalnız çok deli saklanırım ha.
Sıkıntı yok. Abi olaya gireceğiz. Sıkıntı yok. Dur bakalım şimdi.
Küçükken ben öyle saklanırdım ki millet polisi arardı.
<laughs> Ciddi misin?
Aynen abi.
Arkadaşlar bu arada e, laboratuvardayız. Çok fena Sarp'ı indireceğiz abi. Sarp korkmuyorsun değil mi?
Abi sanki biraz bir korktum. Ben alışkın değilim abi.
<laughs> Alacaksın.
Abi ben korku oyunları da oynayamam.
Alacaksın boruyu Sarp. Oğlum ne iş lan? Oğlum çık buradan. Şşt, alo morga mı gideceğiz? Bir dakika dur. Dur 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 dur. Oğlum yukarıda mısın aşağıda mısın? Şimdi alacaksın boruyu Sarp.
Abi korkutma o ses tonunda.
Alacaksın boruyu. Dur bakayım ya. Neredesin abi?
Sen neredesin asıl?
Çok fena patlatacağım seni Sarp. Oğlum burası neresi ya? En üst kat mı? Sarp bulacağım oğlum seni. Bu arada iki dakika geçtikten sonra oyun sana silah veriyor.
Abi.
Tamam mı?
Ha, seni kunduma getirmem için değil mi?
Aynen.
Lan!
<laughs>
Ah! Ah! Abi! Ulan lafa tuttu.
Yalnız sen ne oğlum öyle aylak aylak geziyorsun ya?
Ya abi gözünü seveyim, ben daha farklı bir yer arıyordum ya.
<laughs> Abi devam diyelim. Hadi bakalım arkadaşlar.
Abi sessiz gezeyim dedim. Ses duymadın değil mi?
Ses duymadım ben. Seni gördüm direkt.
Ses.
<laughs>
Abi çok kundumcusun, olmuyor ki böyle ya.
Çok fena kunduma getirmedim bu arkadaşlar.
Ya gene mi ben saklanıyorum ya?
E tabi canım, sen silah alana kadar böyle.
Ya abi bırak ya.
<laughs> Hadi bakalım. Çok fena olaya gireceğiz Sarp. Seni arayacağım oğlum. Niş. Oğlum elektrik kesildi. Abi bir dakika, bu ne lan? Oğlum kırmızı yangın tüpünü sen zannettim ya. Senin kafada öyle kırmızı kırmızı ya.
Aynen. Yangın tüpü müyüm abi ben?
Biri sebebin. Olabilir abi. Sanayi tüpü gibi adamsın Sarp. <laughs>
<laughs> Sanayi tüpü gibi adamsın.
Hadi bakalım abi.
Abi. Abi bak ben korku oyunu oynayamam.
<laughs>
Hiçbir şey yapamam abi, yapma öyle.
Bitireceğim seni Sarp. Bitireceğim oğlum. Arkadaşlar şu an Sarp'ı çok fena kunduma getireceğiz. Take out the hunted. Evet. Seni en son burada bulmuştum değil mi?
Terbiyesiz herif seni.
Abi ben seni gördüm yalnız.
Ciddi misin?
Aa çok güzel çok güzel abi kunduma geleceksin. Ben seni gördüm ama sen beni göremiyorsun. Ne?
Ne iş? Hayırdır Sarp? Oğlum bana şekil mi yapıyorsun? Beni gördüysen o zaman buralarda bir yerdesin sen. O feneri yak da bir görelim Sarp seni.
Abi şu an seni görüyorum. Çok güzel çok güzel. Abi var ya.
Nasıl görüyorsun ya? Oğlum nasıl görüyorsun lan?
Abi şu an ışık tuttun koşuyorsun.
Allah Allah, öyle mi Sarp?
Kundumcu seni.
Gel bakayım buraya sen. Taklaya geleceksin. Neredesin oğlum? Oğlum neredesin lan? Harbiden. Aa bir dakika. Lan! Lan sıkma! Lan <laughs> havada vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar havada vurdum.
<laughs> Abi. Abi yapma bunu.
Oğlum havada vurdum lan seni.
Abi taktik geliştirmiştim bak, oradan o duvara atlayıp oradan kalkıp sana feneri gömecektim.
Yok böyle bir olay ya.
Havada vurdun.
<laughs> Arkadaşlar nasıl ama havada vurdum ya.
Abi, ama bu sefer ilk rounda göre daha iyi saklandım.
Aynen, biraz daha iyi saklandın. Bu arada e, şöyle bir şey var Sarp'cığım.
Evet abi.
Mesela e, şey yapabilirsin hani ne bileyim kunduma getirebilirsin karanlıkta saklanıp. Böyle de bir özellik var senin elemanın.
Abi zaten sen oraya yaklaşıp seni ben böyle sol klikle vuracaktım, vuramadım abi.
Abi Fener'le hemen hemen tek atıyor Sarp.
Evet işte hayır vuramadım ya. Yanlışlıkla gittim şeye yan tarafa atladım.
Aynen. Hop ne?
Neyse abi bu sefer yalnız iki kişiyi kunduma getirmeye çalışacağım.
Oğlum ben burada... Ne? Ciddi misin?
Evet.
Kim var lan oyunda başka?
Bir kişi daha var abi.
Ciddi misin?
Aynen.
Tamam. O zaman ben ilk senden başlayayım Sarp. Hop bir dakika. Lan. Aa Alperen'i. Aa ne oluyor lan? Aa aa taklaya geldi ya.
Abi abi yapma hani, hani bir taneye tek atıyordu.
<laughs> Ara sıra atmıyor abi. Headshot yapman lazım.
Ya, ne güzel vurmuştum ya.
Arkadaşlar çok iyi değil mi ya? İkisini de taklaya getirdim. Diğer eleman kim oğlum?
Ya abi.
O nereden girdi? <laughs> Bak abi.
Evet abi anladı da.
Şekil hareketimizi çekiyoruz abi. Sıkıntı yok.
Ya abi bak cidden. Fener'i vurdum.
Evet abi.
Nasıl ölüyorum?
Abi çok taklaya geldin Sarp.
Ulan ya. Abi çok almak istemiştim biliyor musun?
Evet. Abi bu sefer o zaman e, şeyi değiştirelim. E, ben Hunted olayım, siz Slasher olun. Olur mu?
Olur abi.
Tamam kardeşim. Hadi bakalım. Abi ver gazı. Arkadaşlar ikisini de nasıl aldım ama.
Daha hani daha acemiyim abi.
Ya bırak abi. Kol bozuk abi.
Abi ya yok kol bozuk zaten de.
Abi sana çok deli bir slasher açacağım. Çok deli.
Ulaştım üç aç tekneye, tekneye geldim.
Yok yok. Bir, bir olsun abi. Bir bir.
Biliyor musun?
Etler falan var, görüyorsun değil mi?
Oha Abi. Yalnız bak cidden e, çok sevdim. Ben ilk defa oynuyorum abi çünkü.
Hı hı. Çok güzel bir moddur bu.
Yani devam edelim çünkü cidden aklımda çok deli kundumlar daha ilk şeyden aklıma geldi. Yani keyifli şeyler çıkarırız abi.
Aynen, aynen abi. O zaman ben şu round'u biraz daha yükseltiyorum.
Yükselt abi.
dört round yapıyorum. Okey.
Yardır abi.
Abi şimdi hmm, hemen dört round yapıyoruz. Şöyle play diyorum abi.
Aynen.
Matchmaking open. Yalnız başkaları da geldi lan. Vesifi ne oğlum?
Ve Şifin abi.
Kundumcu. Evet. Bizim Alperen Mete'nin takımından abi. Easter Games T V. E G T V. Evet.
Aynen öyle.
Evet. Mete'yi çok yedim burada Sarp.
<laughs>
Çok yedim. Evet abi devam edelim. Hadi bakalım. Hadi oğlum ya.
Heh.
Invited mi invited. Abi ben şeye geçiyorum o zaman. Hunt'ta geçiyorum. Sen Slasher'a geçin ikiniz.
Bence biz ikimiz slasher olalım, o bizi kunduma getirsin.
Abi kim getirecek sizi? Bu benim.
İşte şey Alperen.
Ha tamam.
Biz ikimiz aynı takım olalım bu sefer.
Slasher şey e, tamam işte ikiniz slasher. Biz ikimiz mi slasher olalım seninle?
Aynen işte şey için diyorum. Hani böyle beraber ortak bir kundum planlaması yapalım.
Ha öyle mi yapalım? O zaman iki...
Bir de Alperen herhalde yani bilmiyorum çok kötü oynamıyor herhalde.
Abi birinizin buraya geçmesi lazımdı.
Ha, iki Hunter. Abi gidiyorum ben.
Abi tamam sen git, ben sizi avlayacağım o zaman. <laughs> Tamam arkadaşlar bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz.
Hadi bakalım.
Bu sefer bir değil iki kişiyi avlayacağız.
Abi sen hep paso avlayansın ne iş?
Abi işte söyledim ikiniz geçin slasher'ı diye, geçmediniz.
Ay ama her türlü iki, iki tane hunt olması lazım.
Beni, beni avlarsanız bak ikiye tekim şu an. Beni avlarsanız avlayan kişi bu sefer şey yapıyor. Hani e, slasher oluyor, anladın mı?
Ha.
Silah oluyor onda. Hop ne iş? Oğlum ikinizi de taklaya getireceğim şimdi. Alacaksınız burayı. Sarp sakın bak kundum falan yapma oradan ha.
Şş, abi.
Böyle kundum şekilleri falan. Sen çok kundumcu bir adamsın. Benim sana pek güvenim yok bu konularda. Biraz sıkıntı. Oğlum ses duyuyorum ha. Ses duyuyorum. Takla, takla lan!
Abi yok ben gidecek.
Ah! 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 Lan! Lan ölüyorum! Ölüyorum! Ah! Sarp taklaya geldim.
Abi sen beni görmüş müydün?
Ya gördüm de sıktım yemedi ya.
Ya abi benim kafamda kask var ya.
Abi çok fena patladım ya.
Yaz üç kez vurdum, hani tek atıyordu.
Sarp Atilla headshot yapman lazım. Sarp.
Headshot nasıl yapayım abi? Normal sol klik yapıyorum.
<laughs> Ha, biraz böyle kafaya doğru vurmaya çalış abi.
He.
Gözünü seveyim Sarp. Hadi bakalım.
Artış diyorsun. Ha, bu sefer ben sizi kunduma getireceğim.
Oo. Arkadaşlar ne iş? Şimdi Sarp'ı alacağız abi. İyi seyredin.
Nereye alıyorsun abi?
Çok fena patlatacağız Sarp'ı arkadaşlar. Hop ne iş?
Feneri nasıl açıyorsun abi sen?
Abi nişan aldığın zaman E'ye basıyorsun.
He.
E. <laughs>
Aynen, tamam tamam tamam.
Arkadaşlar şimdi ne iş? Dur bakalım. Sarp çok fena bitireceğim oğlum seni. Geliyorum Sarp.
Abi dur, korkuyorum, ben korkarım.
Slasher. Oğlum sen nasıl korkuyorsun? Elinde silah var senin.
Abi olsun ya, ben böyle şeylere alışkın değilim.
<laughs> Kemiklerini kıracağım Sarp. Hop ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Şşt, alo.
Taklaya geldi.
Abi Alperen'i yedi Sarp. Ama bu sefer beni yiyemeyeceksin oğlum. İki dakika var. İki dakika sonra oyun bana silah veriyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi.
<laughs> Her an kundum yapabilirim yani. Lan şşt oğlum. Bakayım buradan gelen giden var mı? Evet arkadaşlar biraz sabırın yapacağız. Saklanacağız abi. Evet son bir buçuk dakika Sarp.
Abi kundum geleceksin.
O silahı alacağım oğlum.
Abi. Bitireceğim seni abi.
Hayallerde benimlesin. Oh gördüm. Gördüm.
Kimi gördün?
Taklacı.
Neredesin abi?
Ama bilmiyorum neredeyim artık.
Abi etlerin arasına saklanmadın değil mi?
<laughs> Taklaya gireceğim.
Gel buraya.
Taklaya gireceğim. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç oğlum. Kaç oğlum.
Abi gel.
Kaç oğlum.
Gel.
Kaç.
Gel buraya.
Lan.
<laughs> Gel buraya.
<laughs> Kaçsana lan.
Gel buraya. Gel buraya.
Kaçsana oğlum.
Kundumcu seni.
Abi kaçacağım, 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 kaçacağım.
Hiç kaçma abi bence.
Taklacı. Tak ah be. Son anda vuruyordum ya. Oğlum son anda vuruyordum ya. Tam kaldırdı. Ulan be. Loser olduk.
Yalnız headshot, headshot atıyor muydun?
Aynen. Ya tam yapıştırıyordum ya. Ulan. Taklaya geldik Sarp.
Abi vallahi affetmedim bu sefer.
Ulan be. Neyse abi hadi bakalım.
Yalnız abi sen daha iyi saklandın ha.
Değil mi? Ya ben biraz daha bekleseydim aslında silah gelecekti de neyse bu sefer bekleyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu sefer silahın gelmesini bekleyeceğim abi.
Hadi bakalım abi, bol şans diliyorum sana.
Slasher. Hop ne? Arkadaşlar çok tatlı değil mi?
Abi yapma işte şunu, gelme ortalığa.
Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Oha.
<laughs>
Taklaya geldi. <laughs>
Şş, Selim Bey.
Selim Bey'e facecam. Dur bak.
Selim Bey neredesin?
Pro Selim Bey. Ama burası hiç güzel değil ya. Ben bir dakika dur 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 dur. Oğlum çabuk. Oğlum çabuk çabuk şöyle geç. Heh. Bir dakika. Oğlum neredesin lan?
Kunduma geleceksin.
Ah ah bir dakika. Dur dur dur.
Kunduma gelecek.
Ah be. Ulan neredesin diyerek sana yem atacaktım ya. Görmüştüm aslında seni.
Abi ya. Ulan. Slasher olmak da zevkli ha.
Ya kunduma geldik.
<laughs>
Oğlum çok fena intikamımı alacağım senden Sarp. Çok sinirlendim oğlum. Geliyorum.
Abi hayır.
Geliyorum oğlum, geliyorum.
Abi hayır, gözünü seveyim yapma.
Arkadaşlar intikamımızı alacağız abi. Hadi bakalım. Bu sefer çok deli sinirlendim Sarp. Ona göre yani. Adversary mode.
Abi dur, gözünü seveyim.
Slasher. Abi devam devam devam. Abi seni bitireceğim bu sefer. Hunted. Sarp bitireceğim oğlum seni. Çok sinirlendim.
Abi.
Çok sinirlendim.
Neredesin bakayım?
Çok sinirlendim Sarp. Abi şu an Sarp seni çok deli kunduma getireceğim abi.
Abi yapma.
Ne iş? Bu ne oğlum?
Lan!
Kar.
Lan öleceğim. Öl
Aa, ö ah! Patlattı mı seni?
Çok kundum bir yerde saklandı ya.
Abi aldın mı boruyu Sarp?
Hiç beklemiyordum be.
Abi devam.
Devam. Bu sefer ikimiz mi saklanacağız?
Devam. Aynen.
Abi dur, beraber saklanalım o zaman.
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, bu sefer Sarp'la birlikte kundum harekatı yapacağız.
Aynı yere gidelim. Bak tamam mı? Alperen geldi an böyle yapalım. Olsun olsun vuralım abi şeyi.
<laughs> Aynen aynen. Abi son rounddayız ha. Round five.
Ne taraftasın abi?
Abi ne taraftayım hiç bilmiyorum Sarp. Oğlum şunu bir dakika ha, açmayalım.
Neyse abi ben pustum bir yerde.
Sarp. Tamam sen de pus, silahları bekleyelim bence Sarp.
Tamam.
Tamam mı bak şimdi.
Buraya, buraya tek geliş kapısı var. Oradan geldiği an vuracağım kafasına. Görüyorum her tarafı.
Aynen bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ee, stratejimiz şu: silahı bekleyeceğiz. Silah aldıktan sonra taklaya gelecek.
Şu an geliyor bana doğru.
Geliyor mu?
Ya ışığını gördüm.
Ciddi mi?
Gelecek kunduma getireceğim onu.
Oğlum burada çok ortadayım ben ya. Dur bakayım bir. Çabuk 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 çabuk. Oğlum çok fena ortadayım.
Abi geliyor bana.
Geliyor mu?
Geliyor.
Seni patlatabilir Sarp. Hop. Hop.
Ya öldüm ya.
Hop. Taklaya geldin Sarp.
Ne oldu biliyor musun? Sol klik yaptım gitti, adama vuramadım. Geri adım attı kaçtı. Abi şeyde şu an. Çıkmaz bir yer var ya orada.
Nerede abi? Abi çıkmaz bir yerler falan bilmiyorum. Aha gördüm gördüm. Aa, kaç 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 kaç.
Aynen saklan abi.
Abi gördüm.
Geliyor.
Dur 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 dur.
Hadi abi hadi yaparsın.
Lan lan çabuk çabuk lan oğlum.
İşte bu oldu. Bana da bu oldu.
Ah be. Ya gidiyor çöp tenekesine vuruyor. Ben ne yapayım kardeşim ya.
Abi aynısı bende oldu. Gitti duvara vurdu. Adama vursam ölmüştü ya.
Ulan çöp tenekesi. Evet abi taklaya geldik.
Kunduma geldik.
Neyse arkadaşlar, e, dilerseniz bu videomuzu <laughs> burada noktalayalım. Güzel bir mod. E, biz bunu zaten daha önce oynamıştık arkadaşlar. E, bu bölümde de Sarp'la birlikte böyle bir takla olaylara girişelim istedik. E, ilerleyen zamanlarda farklı playlistlerde oynayacağız değil mi Sarp?
Kesinlikle abi, çok güzel böyle farklı playlistlerde düşünüyoruz abi.
Aynen, aynen arkadaşlar. Bu arada sağ üstteki karta tıklayarak Sarpotilla'nın kanalına göz atabilirsiniz. Gerçekten güzel bir kanal var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.